Araç sürücüleri devam edin. Park halindeki araç sürücüleri ceza. 289 araç sürücüsü aracı kaldır bulunduğu yere. Araç sürücüleri bekleme yapmayın, devam edin.
Geldi. Biz 2019 yılından beri resmi olarak tüm makamlara bunu bildirdik. Yazılı olarak bildirdik. Vali Bey'i bildirdik. Giden valimize bildirdik. Hepsini yaptık. Şimdi yazılı raporlarda 2023 senesinde ödeneğimiz olmadığından dolayı 2023'e aktarıldı. Tüm gelen raporlar burada elimizde mevcut, muhtarlıkta da mevcut. Defalarca, defalarca yetkililere bildirdik bunu. Çocuklarımız ölmesin. Bizim 2 kilometre arayla ne hemzemin geçidimiz var, ne yaya geçidimiz var. Hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok. Ama ne oldu? Duyarsız kalıyorlar burada. Ne oldu? Yine bir velimizi daha kaybettik burada. Çocuklarımızı kaybettik burada. Ama yanlış. Biz resmi olarak tüm makamlara bildirdik bunu. Ya biz duyarsız kalmadık ama burada çocuklarımız ölüyor, öksüz kalıyor.
Evet, üzücü bir olay daha yaşadık bugün arkadaşlar. Ben bunu 2009'dan beri söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Ama her gelen vali çok güzel söylüyoruz. Her toplantıda çok güzel dile getiriyoruz. Ve çok güzel notlar alınıyor her iki taraftan da. Ama maalesef ki duyarsız kalınıyor. Tabii bir valimiz gidiyor, ikinci valimiz kalıyor. Tabii onda gidince tabii süreç milletvekillerinin de haberi var. Yani burada bu can yanıyor, insanlar ölüyor. Yani aslında burada bir benim küçüklüğümde alttan bir geçit vardı. Onda yolun yükselmesi yolundan onu da kapattılar. E şimdi bütçe yok diyorlar. Yani bütçe olmadığı için insanlar ölsün mü? Ne yapacağız yani? Yani burada sayın değerli valimize ve milletvekilimize ve belediye başkanımızı duyarlı çağırıyorum. Lütfen bu konuda derhal bütçeyi bir araya bırakıp gerekirse biz para toplayalım. Bu işi bitirelim arkadaşlar. Buraya üst geçit yapılmasını istiyoruz.
14. 95 14 dinliyorum merkez.
34 plakalı araç sürücüsü aracı kaldırıldığı yerden. 38 30.
Yani saniyeler oldu ya. Yok, kadın yürüyor da hiç bakmadı yani, böyle içine girdi yani. Şemsiye böyle kornaya bastık falan diyesi.
Sonra şemsiyeden görmemiş.
Ya biz yağmur zaten görüşümüzü engelledi. O kafayı kaldırasıya zaten ya.
Niye nereden kesiyor?
Ortası kesiyor.
O zaman ben bu tarafa alacağım. Bu tarafa.
Ben şu şerit uzat.